Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün 5 numaralı parçamızı çizeceğiz. İlk önce orta gövdesini oluşturup sonra eklentilerini ekleyelim. Orta gövdede gördüğünüz üzere bir simetri var gibi duruyor. Bunu oluşturmak için ön düzlemi karşıma alıp çizim açıyorum ön düzlemde. Line komutumu alıyorum. İlk olarak eni yapacağım. Eni toplamda 125'miş. Yani 125 bölü 2'den 62,5 girelim. Sonrasında şurayı oluşturuyorum. Rastgele çizdim şu an. Buranın toplam yüksekliği 100'müş. Sonrasında girinti 10'muş şurada. Burasının aralığı 20. Buradaki boşluk 20. Yukarıya çıkan yerde 44'müş. Simetriymiş. 44'müş. Tam tanımlı olması bakımından şuraya da 10 verelim. Zaten 10. Şimdi burayı yine akıllı ölçülendirme ile 12,5 yapalım. 100'müş burası zaten. 25 kalıyor. 12,5 burası. 12,5 buraya geliyor. Sonrasında buraya ekleyelim line'ımızı. Mirror yapacağız biraz da. Ve yine rastgele çizdik. Şurayı dikleme ve sağlamayı oluşturduk. Şimdi burası toplam 12'ymiş. Yarısını alalım. 6.
Yükseklik tahmini değeri 10, tam verilmemiş. 44 ile filan hesaplayınca yaklaşık 10 çıkması lazım. Şu en altından üste kadar olan bölüm 50'ymiş. Şuradan şuraya. Buradan burası 50'ymiş. Ve böylelikle tam tanımlı oluyor. Şimdi bunu karşıya mirrorlayalım. Seçtim. Mirrorlanacak öğelerde hangi düzlemde mirrorlayın diyor. Burayı seçtim. Ve tamam. Şimdi bunu katılayalım. Extrude ne kadar edilecek? 30 buradan, 30 da buradan var. 185'miş toplamı. Yani 185 eksi 60'tan 125 geliyor. Ters yönde öteleyelim. Ters yönde katılayalım. Şimdi bunu katıladık. Üst düzleme alalım öndeki yuvarlaklar, eklentiler için. Dik baktım. Çizim açıyorum. Ne demiştik? Dairenin ortasına kadar 30 milimdi. Dairelere bakalım. Kaçmış? 21 çap. Bunun da çapı 60'mış. İçtekinin 21, dıştakinin 60 olmak üzere iki tane daire çizdim. Şimdi bu daireleri yandan dik olarak birleştiriyorum. Evet. Son olarak line'dan şuraya bir çizgi daha atıyorum. Bunu karşıya öteleyelim. Daha kolay olsun. Daha kısa olsun işimiz. Bunun orta noktasını buldum. Çizgiyi çektim. Yine mirror dedim. Aynalanacak komutları seçtim. Neyin etrafında aynalıyoruz bunu? Şunu da seçiyorum. Buraya gidip tekrardan tıklayıp tamam.
Trim yapmamıza çok da gerek olduğunu düşünmüyorum. 20 kalınlığı varmış. Onu girelim. Extrude. Kontürleri seçiyorum. Bir dakika. Hatta extrude yapalım. Burada kalınlığı giriyorum. 20. İki tarafta 20'ye sabitlendi zaten. Ve OK diyorum. Ve parçamız oluşmuş oluyor. Hepsi bu kadar. Zaten buradaki 90 derece otomatikman gelmiş oluyor. Parçamız budur arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.